İster kadın ol, ister erkek ol, bu antrenman senlik. Hem senin karın bölgen çalışacak hem de en etkili şekilde o yağı yakmış olacaksın. Kalbiniz, mahrem bölgeniz, poponuzda atacak. Bu yağ yakmayla birlikte mükemmel bir karnı, mükemmel bir vücudu, mükemmel bir yağ oranına sahip olacaksın. GORİLBEY'den selamlar. En hızlı yağ yakma ve karın kası egzersizini bugün birlikte yapıyoruz. Benimle Yak serisi adı altında iki günde bir bu antrenmanı yaparken videoyu açıyorsun, antrenmanı benimle başlayıp benimle birlikte bitiriyorsun. Mükemmel bir değişim elde ediyorsun. Görmediğiniz hareket kombinasyonlu bir antrenman yapacağım. Bizim antrenmanımız bir dakika içinde bile değişecek bir antrenman olacak. Olabildiğince hem nabzı yükseltmeye hem de core bölgemizi yani karın kısmımızı etkili bir şekilde geliştirmeye yönelik bir antrenman olacak. Tükeneceksin, bırakmak isteyeceksin ama bırakmayacaksın. Benimle Yak serisini devam etmek, desteklerinizi de göstermek için dostlarım yapmanız gereken sadece videoyu beğenmek ve bu seriye bu şekilde devam edeceğiz. Kendindeki mükemmel değişimi doğal bir şekilde görmüş olacaksın. Şimdi hazırsak antrenmana geçelim. Ben zaten antrenmandaki formlardan da size bahsedeceğim. Bir yandan yaparken bir yandan da anlatmaya çalışacağım. Dinlenme süremiz yirmi beş saniye. Ben olabildiğince minimum tutmaya çalışıyorum antrenman hacmine göre. Hiçbir şekilde kırk beş saniye geçmemeye çalış. Çok yoruluyorsan maksimum bir dakikayı hedef al. Acıyı sev ve sahiplen. Bu antrenman senin için gelecek. Hadi başlayalım. Hazır mıyız? üç, iki, bir, başla. Yapacağın şu. Ayağı yolladım. Çektim bir, iki, üç, dört, beş. Geç bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. bir, iki, üç, dört, beş. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. bir, iki, üç, dört, beş. Bekle. bir, iki, üç, dört, beş. Devam. Yolladın, çektin. Yolladın, çektin. Durma. Nefes ver, nefes al. Burada bekle. Kalçanı olabildiğince sık. İleri doğru bak. Diz kısmına yükü bindirmemeye çalış. Zorla kendini. Devam. iki, üç, dört. İkinci hareketim burpees. İndim. Ayakları yolladım. Kalktım, zıpladım. Bu. İn, kalk. Parmak ucunda zıpla. Bu. Bir dakika boyunca. Olabildiğince hızlı. Şınav çekmiyorsun. Nefes kontrolü sağlam. Hoppa.
Hızlı. Tüm gücünü ver. Yor kendini. Vakit kaybetmeden hemen üçüncü istasyona geç. Formu anlatıyorum. Kaldırdın, kor bölgen sıkı. İleri yolladın. bir, iki, bir, iki, bir, iki, düş. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Devam. Kaldırdın, kor bölgeni sıktın. bir, iki, bir, iki, bir, iki, otur. bir, iki. Devam et. Bırakma. yirmi beş saniye. Bacakların omuz genişliğinde açık. İndin, ellerini yukarı vur, patla. Bu. Sanki bir şeyi ortadan ikiye ayırıyorsun. Şu. Çök bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yansın. dokuz, on. Devam. Geç.
Şu acının tarifi hiçbir şekilde yok ama dostlarım, buna değecek. Yağ yaktıkça buna değecek. Yansın. Uf. Devam. Dinlen. yirmi beş saniye. Oh. Son hareket. İp atlar gibi yapıyoruz. Dinlenme. Hemen başla. İp atlar gibi devam et. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karnını sık yukarıdayken. on. Devam ip atlamaya. Nefes al. Vücudun nefes almak istiyor. Geç. bir, iki, üç, dört. Karnını sık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başla. Kalbiniz, mahrem bölgeniz poponuzda atacak. Ama bu yağ yakmayla birlikte mükemmel bir karnı, mükemmel bir vücuda, mükemmel bir yağ oranına sahip olacaksın. Yani dinlenme sürem gelsin. Hadi bir nefesleneyim, hadi bir soluklanayım, bu değil. Hadi bir o dinlenmeyi hak edeyim. Hadi bir o süreye geldiğim zaman alnımın akıyla bu antrenmanı yaptığımı göstereyim. Bunu bekleyin. Molanın gelmesini bekleyen standart bir insan olmayın. O molayı hak etmeyi bekleyen bir insan olun. Antrenman bu sayede verimli hale gelir. Şu an her yerim ter içinde dostlarım. Bu antrenmanı yaptığın zaman hem senin karın bölgen çalışacak hem de en etkili şekilde o yağı yakmış olacaksın. Bu antrenmanı size iftardan önce veya aç karnına tavsiye etmiyorum. Çoğunuz senelerdir aerobik antrenman, kardiyovasküler hareketler yapmayan insanlarsınız. Ağır, yoğun, etkili bir antrenmanı yaparsan sen su tüketmiyorsun. Aç karnındasın, oruçsun veya sabah kalktın, bir şeyler yememişsin. Direkt uyandığın gibi bu antrenmanı yapmaya çalışıyorsun. E Su tüketmedin, kramp girecek. Kramp birinci derece sakatlıktır. Devamında sen daha ciddi sakatlık da yaşayabilirsin o krampla. İki, formun bozulduğu için harekette istediğin bölgeye yoğunlaşamazsın. E, yoruldukça saçma sapan bir forma sahip olmayacak mısın? O yüzden bu antrenmanı yapıyorsan ara ara da olsa su içtiğinden, beslendiğinden ve dinç olduğundan emin ol. Benim sana tavsiyem iftardan sonra yemeğini yedin. Yemekten iki saat, üç saat sonra bir kahve iç. Kahvede yirmi dakika içinde bir kanına karışmaya başlasın. Ondan sonra bu antrenmana başla. Sürekli hopluyorsun, zıplıyorsun. E, mahremiyetinden, popondan da nefes alıyorsun. Sen aç karnına bu antrenmanı nasıl çıkartacaksın? Hadi bir çıkarttın, dinlendin, ertesi gün bir daha çıkart. Bu seni yaza kadar mükemmel hazırlayacak bir antrenman. O yüzden bunu tamamen bilinçli bir şekilde yapın. Aman daha çok yağ yakayım, zaten açım, mükemmel bir karnım olacak derken sağlığından olma. İki günde bir videoyu aç, benimle birlikte başla, benimle birlikte dinlen. Hareket formlarını tekrar tekrar aklına kazımış olursun. Bu da seni geliştirecek mükemmel bir partner antrenman sistemi. Videoyu beğenerek hem bana hem de doğal gelişen kitleye destek olmuş olacaksın. Aşağıdan video bildirimlerini de açtığın zaman ben video atar atmaz hemen sana bildirim gelecek. İstediğin forma yaza kadar ulaşman için en iyisini de yapacağım. Bu antrenmana bebeğim adını verdim. Kesinlikle yapın. Yağ oranı hikaye. İntikam alır gibi çalışacağız. Sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. Sevgiler, saygılar. GORİLBEY'den selamlar dostlarım. Doğal vücut geliştirenler olarak geliyoruz.
Another dare. Lights are and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are and there's time.